Hytale hakkında bugüne kadar birçok konu hakkında konuştuk ve sizlere elimden geldiğince oyun hakkında bilgiler vermeye çalıştım. Ve geçenlerde Hytale videolarıma baktığımda oyundaki itemler, silahlar, zırhlar gibi şeyler hakkında neredeyse hiçbir video yayınlamadığımı fark ettim. Ve işte bugün Hytale eşyalarını tanımaya başlayacağımız bu video serisinin ilk bölümünde oyundaki zırh çeşitlerini anlatacağım. Eğer diğer videolarda anlatmamı istediğiniz başka bir konu varsa bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. O zaman Hytale hakkında güncel kalmak istiyorsanız ve Türkiye'deki ilk düzenli Hytale kanalını takip etmek isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. O zaman videomuza başlayalım. İyi seyirler. Hytale'da Minecraft'ta olduğu gibi birden fazla zırh var ve neredeyse her konuda olduğu gibi Hytale bu kısımda da kendi farkını koymuş ve benim düşünceme göre Minecraft'tan çok daha iyi bir iş ortaya çıkarmış diyebilirim. Hytale bizlere biz oyunda şu zırhları kullanacağız diye bir şey paylaşmadı. Yani direkt olarak demir zırh, elmas zırh olacak gibi bir şey demediler. Ancak yayınladıkları resimleri incelediğimizde çeşitli zırhlar giyen karakterler görebiliyoruz. Bu resimlerde birden fazla zırh var ve ben bunların hepsini tek bir listede toplamaya çalıştım. Bu zırhlardan ilkine bakacak olursak bu zırh Copper Armor. Türkçesi ise bakır zırh. Bu zırhın görsellerini incelediğimizde bakır rengine benzer bir şekilde kahverengimsi bir renk görüyoruz. Zırhı güç olarak değerlendirdiğimizde ise ben demir setin bir altında demir setten güçsüz bir set olacağını düşünüyorum. Ayrıca zırhın görünüşüne baktığımızda kasktaki ufak çıkıntı detayı zırhı sıradanlıktan çıkararak hoş bir görünüş ortaya çıkarmış. Hytale'daki her zırhın zaten kendine özel bir tasarımı olduğu için bu şekilde her zırhta farklı bir tasarım göreceğiz. Sıradaki zırhımız ise Minecraft'taki demir zırh ile aynı olduğunu düşündüğüm demir zırh, yani Iron Armor. Tabi Hytale'ın zırh tasarımlarını Minecraft'tan çok daha iyi yaptığı kesin ki bunu zaten ilk bakışta rahatlıkla anlayabiliyoruz. Zırha ufak çıkıntılar ekleyerek, ufak ufak detaylar ekleyerek çok güzel bir görüntü ortaya koyuyorlar. Bronze Armor, yani bronz zırh. Bu zırh bakır zırhından daha koyu bir renge sahip ve büyük ihtimalle tasarımından dolayı daha güçlü koyu bir renge sahip. Ve tasarımını incelediğimizde bakır zırhtan çok daha güçlü ve güzel duruyor. Aynı zamanda şimdiye kadar baktığımız her zırhın kendine özel bir kılıcı olduğunu da fark etmişsinizdir. Bunları videonun ilerleyen kısımlarında konuşacağız. Gold Armor. Altın zırhı Hytale bizlere sadece bir resimde gösterdi ve biraz araştırma yaptığımızda birçok insanın bu zırhı görmemiş olduğunu fark ettim. Altın zırhın nasıl bir görünüşe sahip olduğunu da şu anda ekranda görebiliyorsunuz. Bu zırhın nasıl gücü olacağını da inanın hiç bilmiyorum. Minecraft'taki gibi mi olacak yoksa farklı bir şekilde mi olacak onu inanın hiç bilmiyoruz. Wood Armor, yani tahta zırh. Gerçekten Minecraft'ta da olması gereken zırhlardan biri diye düşünüyorum. En azından oyuna başladığımızda bizi ufak da olsa düşmanlarımızdan koruyacak bir zırha sahip olabiliriz. Ve bu zırh fikrini Hytale çok güzel bir şekilde bizlere sunmuş. Hem görünüş anlamında hem de başlangıçtaki oyuncular için gerçekten güzel bir zırh olacağını düşünüyorum. Thorium Armor. Hytale'da Thorium isimli bir madenden üretileceğini düşündüğüm bir zırh. Ki Hytale'ın paylaştığı konsept çizimlerin içinde Thorium isimli yeşil renkte bir kılıç yer alıyor.
Ve onun yanında Copper, Iron, Cobalt ve birçok farklı ismi bulunan kılıçlar yer alıyor. Ve az önce de sizlere dediğim gibi her zırhın kendine özel bir kılıcı var. Ve bu görselde bildiğimiz zırhların, bizlerle görüntüleri paylaşılan zırhların dışında Kobalt isminde ilk defa burada gördüğümüz bir kılıç var. Ve dediğim gibi her zırhın kendine özelde bir kılıcı oluyor. Bu da demek oluyor ki Kobalt isminde bir kılıç varsa Kobalt isminde de bir zırh olacak. Ancak şu anda Kobalt'tan yapılan zırh bizlere gösterilmedi. Ayrıca şunu söylemeyi unuttum. Büyük ihtimalle her zırhın kılıcı olmakla beraber bir de kalkanı olacağını düşünüyorum. Çünkü resimlerde birden fazla çeşitte kalkan görüyoruz. Tekrardan Thorium setine bakarsak zırhın gerçekten çok güçlü bir görünümü olduğunu görüyoruz. Ve eğer bunun adının Thorium olduğunu bilmeseydik zümrüt gibi bir madenden yapıldığını düşünürdüm. Ancak bu zırhın isminin Thorium olduğunu biliyoruz. Ve ben bu Thorium madeni nedir diye merak ederek bir araştırma yaptım. Ve bu araştırma sonucunda World of Warcraft isimli oyunda bu şekilde bir maden olduğunu keşfettim. Ve şu anda da ekranda görüntüsünü gördüğünüz gibi yeşil rengine yakın bir renge sahip. Ve Hytale oyunundaki Thorium seti de bu şekilde bir renge sahipti. Yani Hytale'daki Thorium madeni büyük ihtimalle World of Warcraft oyunundan esinlenildi ve bu şekilde de bir zırhı ve kılıcı yapılıyor. Bence arkadaşlar bu Thorium büyük ihtimalle en güçlü setlerden biri olacak. Yani Minecraft'taki Netherite gibi. Tabii farklı bir şekilde de olabilir. Bunlar tamamen benim teorilerim. Ve diğer bir zırhımız Leaf Armor. Bu zırhı ben konsept çizimleri incelerken keşfettim ve böyle bir zırh olacağını bizlere açık açık söylemişler. Konsept çizimlerin içinde bir canlıyı tanıtırken onun zırhının leaf'ten yapılacağını, yani yapraklardan yapılacağını yazıyor. Son olarak çok güçlü olmadığını düşündüğüm Leather Armor, yani deri zırh. Resimde de gördüğünüz gibi diğer tüm zırhlar gibi güzel bir tasarıma sahip ve büyük ihtimalle Minecraft'ta olduğu gibi çok kullanılan bir zırh olmayacak. Ama yine de Hytale bunu nasıl değerlendirecek onu bilemiyoruz. Nasıl bir kullanış getirecek bilemiyoruz ki Minecraft 1.17'de kullanılmayan, işlevi olmayan setlere, eşyalara işlevler kazandırıyordu ki birçok eşyaya da güzel işlevler kazandırmıştı. Büyük ihtimalle Hytale da bu şekilde işlev kazandırıyordur setlere. Ve evet, bugün Hytale'ın bizlerle paylaştığı resimlerle birlikte oyunda olacak olan tüm zırhları inceledik. Tabi oyunda başka zırhlar da olabilir ancak bizlerle paylaşılan resimlerde sadece bu kadar zırh var. O zaman arkadaşlar bugünlük benden bu kadardı. Son olarak da ayrılmadan önce bana destek olmak için kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.